Doğrudur.
Efendim tekrar birlikteyiz. Sayın Veyis Güngör Bey ile birlikteyiz. Bu programımızda devam ediyor. Siyasi katılım kitabını şöyle göster, yani şimdi konuşurken program bitiverir, gösteremeyiz diye korkuyorum Veyis Bey. Onun için programın başında bana müsaade ederseniz şöyle bir tanıtımını yapayım kitabın.
Tabii ki.
E, Turkevi Yayınları e, değil mi efendim?
Doğru. Evet.
E, yurt dışında mı basıldı bu arada, Türkiye'de mi basıldı? Onu
Baskısı Türkiye ama yayın olarak Amsterdam merkezli bir yayın.
e, e, Amsterdam
Tabii Türkiye yayınlar orada. Tabii.
Turkevi Yayınları tarafından e, basılmış e, ve e, siyasi katılım ama oradaki e, Türklerin siyasi katılımları. Şöyle genel, yani kitabı anlamaya çalıştım, şöyle biraz baktım.
Elbette. Evet. Altta zaten tanımı var. En altta alt başlıklarla Avrupalı Türkler, Sivil Toplum ve Kültür, Hollanda örneği diye bir açıklama var altta.
Evet, şöyle bir gösterebilirim. Evet. Ee, şöyle bir kitabı önce görelim, ondan sonra ben de sorularımı sorayım. Yani evet, e, Veyis Güngör Bey'in siyasi, aslında mesela uluslararası ilişkiler öğrencileri için falan çok ideal bir yani Türkiye-Hollanda e, ilişkileri ha, ve hem de aynı zamanda Hollanda'daki Türklerin mesela e, konumları, durumları, değil mi?
Siyasi ilişkilerin bir tabii evet. Siyasi tarihleri tabii.
Siyasi tarihlerini çok güzel anlatan bir kitap. E, keşke her ülkede böyle kitaplar çıksa, yani bilmiyorum çıkıyor mu ama çünkü e, şey değil yani hani e, bu e, övmek, inan Veyis Bey'i övmek için şey yapmıyorum, biliyorsunuz çoğu kitaplar böyle kitaplar bir yerlerden alıntı olur.
Yavaş yavaş çıkıyor tabii ki, evet.
Şöyle Yunus bir gösterirseniz bakabilirsiniz. E, kitabın tamamı özenle yazılmış kitap yani öyle e, bu tür kitapların çoğu biliyorsunuz yani e, hani bir yerlerden alıntılar daha çok işte e, şeyler oluyor. Ama öyle değil. Yani genel bir gösteri verirseniz bile olur. Şöyle görüverelim. Yani normal bu ciddi anlamda bir emek sarf edilmiş. Yani ciddi ciddi yazılmış, üzerine durulmuş bir kitap. Yani onu ifade etmeye çalışıyorum. E, dipnotlarıyla, her şeyiyle yani e, araştırılmış o bölge, e, Hollanda daha doğrusu, oradaki Türkler, e, siyasi süreçleri, katılımları, sivil toplumu anlatılmış.
Tabii. Evet.
E, bir de Konya kriterlerimiz var. Bunu e, kim hazırladı efendim? Yine
Hollandalı bir yazar arkadaşımız o hazır Abdülvahit van Bommel isminde birisi hazırladı.
Allah Allah ya, Türk'tü değil öyleyse, Konyalı değil.
Türk değil, değil. <laughs> Konyalı hiç değil. <laughs> Evet.
<laughs> Allah. Ya Konya <laughs> kriterlerini nereden biliyormuş ya öyleyse. <laughs> Ya Konya olmak <laughs> değil mi ya?
Yani tabii <laughs> o ayrı bir tabii.
Sıradan bir yer değil yani. Ben bakınca direkt yani bunu aslında derneğin hazırladığı veya vakfın hazırladığı bir şey olarak gördüm.
Yani tabii bizim arzumuz doğrultusunda hazırlanan bir e, kitap ama e, tabii adam oturdu yazdı.
Ama öyle değil yani. Ciddi öyleyse bir... Geçen de burada şey yapıldı değil mi? Konya kriterleri diye
Tabii aynı adıyla, aynı adla Selçuk Üniversitesi'nde bir uluslararası sempozyum yapıldı.
sempozyum yapıldı.
Evet.
Değinelim mi biraz? Siz var mıydınız? Ee, evet.
Tabii tabii ben sempozyumu baştan sona kadar izledim.
Nedir e, öyleyse Konya kriterleri efendim? Avrupa'dan veya dünyadan algılanması gereken. Kısaca ondan bahsedelim.
Şimdi evet.
Ee, göç konusunda e, konuşmak üzere yani bu arada yani.
Tabii ki. Konya kriterleri e, Hollandalı araştırmacı yazar Abdülvahit van Bommel tarafından e, Mesnevi'nin tamamının Hollandaca'ya tercümesi, tercüme edilmesi sürecinde ortaya çıkan bir eser.
Eser.
Esercik veyahut da.
Evet ama yani aha, bir manifesto yani değil mi?
Bir manifesto aslında. Tabii bir manifesto.
Evet.
Ee, bilmiyorum seyircilerimiz hatırlarlar belki. iki bin yedi yılının son e, ayında biz Avrupalı Türk Demokratlar Birliği olarak e, Hazreti Pir'in e, en önemli eserlerinden birisi olan e, Mesnevi'nin tamamının Hollandaca'ya tercüme edilmesi kararı almıştık. Ve sonraki yıllarda iki bin sekiz, iki bin dokuz ve iki bin on yılında üç yıl e, süreyle e, gece gündüz çalışarak e, Sayın Abdülvahit van Bommel e, bu eseri Hollandaca'ya tamamen kazandırdı altı cildi de. Ve sonraki yılda basıldı. İşte o, o Mesnevi'nin tercümesi esnasında e, Konya Kriterleri kitapçığı da doğmuş oldu.
Allah Allah.
E, çok özetle e, Konya Kriterleri aslında e, Hazreti e, Mevlana'nın yedi öğüdü olarak e, bilinen veyahut ona e, yakıştırılan öğütten hareketle bir e, insanlar arası ilişkiler manifestosu olarak özetlenebilir.
Evet. Evet. Gerçekten enteresan ya. Bakıyorum da böyle Allah birdir, onunla bir ol diyor mesela yani.
Evet. Yani kitabın evet birinci e, şeyinde e, babında birinci cildinde e, teorik bir e, felsefi bir giriş var. Daha sonra Hazreti Mevlana'nın hayatı ve eserleriyle ilgili bir bölüm var. Ve sonraki bölümlerinde on üçüncü yüzyıl Konya e, sosyal, kültürel ve psikolojik e, ortamı anlatılıyor. Ve oradan hareketle yazar bir e, tespitte bulunarak yirmi birinci yüzyıla atlıyor. Şöyle iddiası, on üçüncü yüzyıl Konya'sının diyor, bugünkü yirmi birinci yüzyıl Avrupa ülkelerinde olduğu gibi çok kültürlü bir toplumdur. Çok dinli insanların, farklı dinlere mensup insanların bir arada yaşadığı bir e, barış içinde yaşadıkları bir merkezdi diyor.
Ve barış içinde.
Günümüzde Avrupa ülkelerinin birçoğu da böyledir diyor. Dolayısıyla o şartlarda yazılan e, Mesnevi'nin nasıl o gün o insanları etkilediyse bugün de yirmi birinci yüzyılda Avrupa'da, özellikle Batı'da Mesnevi'nin bu insanları ve onların sorunlarına e, çözüm olacak niteliktedir diye bir iddiası var. İşte Konya kriterlerinin özü e, ve teorik çerçevesi bu.
Allah Allah. Gerçekten mü- müthiş bir yaklaşım ama yani hani gerçek hani diyoruz ya devamlı bir medeniyet e, şeyi sunabilmek dünyaya e, diye örneği sunabilmek.
Evet. Tabii. Evet. Evet.
E, öyleyse buyurun medeniyet e, on birinci on ikinci yüzyıl Konya'sını alın dünyaya medeniyet çünkü o çok kültürlülükte kavga yoktu.
Tanıtın. Tabii.
Kabullenilmişlik, sevgi, hoşgörü değil mi?
İşte tabii Batı insanının e, kesinlikle kesinlikle yani yoktu.
Yani dışlama yoktu mesela, aşağılama yoktu yani.
İşte biraz önce bizi kabul etmediklerini söyledim.
Evet, evet.
Yani entegrasyon ve partisipasyonda bizi it, itiyorlar, öteliyorlar yani. Siz dıştasınız diyorlar, bizden değilsiniz diyorlar.
Evet.
Ama on üçüncü yüzyılda biz bunu yapmadık.
Evet.
Hristiyanlar da, Museviler de, ateistler de Hazreti Pir'in düşüncelerinden faydalandılar.
Geldi karşısında böyle eğildi papazın değil mi Hazreti Pir? Evet.
Onu kabul ettiler. Onu kendinden saydılar. Yani o yüzyılda Hristiyanlar Hazreti İsa'nın mesajını Mesnevi'den ve Hazreti Pir'den alıyoruz diye iddia ettiler. Biz kimseyi ötelemedik.
Evet, evet.
Böyle bir medeniyetin çocuklarıyız. Ama bugün bizim bize yapılan muamele Batı'da siz ayrısınız diyor. Siz farklısınız diyor.
Evet. Kibirli yaklaşıyorlar ama e, bizim atalarımız kibirli yaklaşılmıyordu.
Maalesef. Orada da tabii ki işte Mesnevi ve Konya kriterleriyle bireyin iç eğitimi, içsel eğitimi gerekiyor.
Evet.
İçe yolculuk gerekiyor. Ona davet ediyor bu kitap. Bırakın farklılıkları diyor. İlk önce kendinizle bir barışık olun. Aradığınız bütün korkuların cevabı içinizde diyor yazar. Ve Mesnevi'yle tanışın diyor.
Evet. Hollanda'yı Mesnevi ile tanıştırıyor ve bu aslında bütün Avrupa'yı değil mi?
Batı'yı tabii, evet.
Allah'ım hakikaten müthiş. Yani bu kimin e, fikriydi ya da kimden e, bu fikir doğdu bilemiyorum ama o
Bu fikir e, Hollanda Yazarlar Kulübü e, Sadık Yemni'nin Utrecht'te yapılan bir sempozyumda Batı medeniyetinin oluşturduğu, Batı medeniyetini oluşturan dört unsur vardır diye iddia ettiği bir konuşmacının karşısına cevap olarak hayır, Batı medeniyeti dört değil beş unsurdan oluşur. Bunun, bunun bir tanesi de İslam'dır. Ee, Endülüs Emevileri olmasaydı Rönesans Batı'da olmazdı diyerek oradan çıkan bir fikir ve sonra daha çok
bugün e, o fikir neşv-ü nema buluyor.
kitaplaşıyor.
Konya kriterleri olarak kitaplaşıyor.
Evet.
Ey Konyalılar, buna sahip çıkabilirseniz dünyaya sunacağınız çok şey var demektir. Sahip çıkamazsanız da hem değerlerinizi anlayamadınız hem de e, <laughs> değil mi?
Onu artık siz yorumluyorsunuz.
Yani bunun özü de Türkçesi de Konyalıcası da bu.
<laughs> Evet.
Efendim şimdi tabii buradan tekrar biraz daha Avrupa'ya gidelim isterim ben.
Tabii.
Çünkü orada sizin yoğun çalışmalarınız var. Sivil toplum çalışmalarını da biraz soralım.
Evet.
E, neler yapıyorsunuz? Yani bu arada ben resminizde gördüm Sayın Cumhurbaşkanı ve e, Sayın Kraliçe ile birlikte siz de varsınız. <laughs> Yani o, o yani o diplomatik e, sürecin içerisinde girdiğinizi görebiliyoruz.
Estağfurullah. Yani estağfurullah.
Bize neler yaptığınızı anlatırsanız memnun oluruz.
Şimdi tabii ki modern devletin olmazsa olmazlarından bir tanesi sivil toplumdur.
Buyurunuz. Evet.
Yani sivil toplum çok özet bir ifadeyle devletle birey arasındaki boşluktur. İnsanla yani evet işte o o o alan sivil toplumun hareket alanıdır.
Onu doldurduğunuz zaman dolu olur ya da boş olur yani.
Ve sivil toplum vatandaşa ve insana devletten daha yakındır. Çünkü ayağının dibindedir.
Evet.
Devlette bürokrasi vardır. Devlette formüller vardır. Devlette ulaşılmayan, görülmeyen duvarlar vardır devletin devleti.
Evet, evet. Çünkü onun doğası öyledir değil mi? Biraz daha yo- yoğun bürokrasi vardır.
Yani evet. Ama sivil toplum işte bunun arasında bir köprüdür. Ee, ve vatandaşın taleplerini, isteklerini e, dile getirir ve devlet de bunu yapar. Modern devlet birçok işini artık kendisi yapmamaktadır. Devlet küçülmüştür. Birçok hizmeti eğitimden tutunuz, kültür, sosyal, spor ve diğer birçok alanda e, yetkilerini ve vazifesini sivil toplum örgütlerine, kuruluşlarına bırakmıştır modern devlette.
Evet.
İşte biz de öyle bir modern devlette sivil toplum örgütü e, kurduk ve o nimetlerden, o hareket e, alanında e, elimizden geldiği kadar e, bir şeyler yaparak insanlığa hizmet etmenin gayreti içerisindeyiz.
Çalışılıyor. Rahat çalışabiliyor musunuz?
Tabii yani bugün e, organize etmiş olduğumuz veya sunmuş olduğumuz projeler elbette birçok toplumun ve grubun dikkatini çekiyor. Ve U E T D Hollanda deyince de tabii ki siyasi katılım başta olmak üzere Konya kriterleri, ahilik e, sempozyumu ve ahilik projesi, siyasi katılım ve sadece Hollanda'yla da sınırlı değil.
Evet.
Artık e, küresel birey e, dünyadaki gelişmelerden hareketle ait olmuş olduğu medeniyetin ulaşabildiği noktaya kadar olan bütün sorunlarının omuzlarında hisseder hale gelmiştir. Çok daha özetle söylemem gerekirse, şimdi Türkiye'nin ve Ankara'nın bölgede ve dünyada oynamış olduğu rol, diasporadaki bir Türk'ün omuzlarına yeni sosyal sorumlulukları beraberinde getirmiştir. Yani biraz önce dediniz ki işte Cumhurbaşkanı ile aynı karede görüldünüz.
Evet.
Bunu gören Müslüman azınlıklar Avrupa'da, bunu gören ezilmiş azınlıklar Sizi gördüğü an sizi o medeniyetin bir bireyi olarak, yani Sayın Abdullah Gül'le aynı karedesiniz, elini sıkmışsınız, Sayın Başbakan Tayyip Erdoğan'la birlikte görülmüşsünüz.
Sayın Egemen Bağış'la yani değil mi?
Bağışla o işte ezilen gruplar ve Müslüman azınlıkların size karşı olan ümitleri de otomatikmen büyüyüveriyor.
Sayın Ahmet Davutoğlu da geldi herhalde. O değil mi?
E, tabii birçok kişi geldi, evet.
O
Dolayısıyla e, Ankara'nın
güç buluyor yani oradaki insanlar değil mi?
güç bulduğu gibi bir de duruşları düzen, düz, evet düzgün oluyor.
Sizinle. E, duruşları evet.
Yani düzgün oluyor derken Ankara'nın e, bir açıklaması onlara ciddi şekilde moral verebiliyor.
Evet, evet.
Türkiye böyle bir noktaya geldi. Biz de bir sivil toplum örgütünün görevlisi ve sorumlusu olarak bu misyonun idrak içerisindeyiz. Bunun gerektirdiğini yapmak için elimizden geleni yapıyoruz. Onun için Hollanda bize yetmiyor. Avrupa'da yetmiyor. Balkanlarda projelerimiz var. Orta Doğu'da projelerimiz var. Afrika'da projelerimiz var. Yani ulaşabildiğimiz her noktaya hizmet götürerek insanlığa hizmet etmenin hazzını yaşamak istiyoruz.
Evet, yani bir Hollanda'daki orada oluşturulmuş sinerji Avrupa'yı, Balkanları, Afrika, hatta dünyayı etkileyebiliyor diyorsunuz.
Ve Afrika'ya da uzatabiliyor tabii. Son bir örnek vereyim mesela, son yaşanmış olan geçen sene Ramazan'da e, biliyorsunuz Somali'de çok ciddi bir e, susuzluk ve evet kuraklık vardı.
Açlık var değil mi?
Ramazan boyu oradaki e, Hollanda'daki Türk girişimcilerimiz Meram restoranları öncülüğünde ciddi bir miktar topladılar. Bu miktar Hollanda hükümeti tarafından ikiye katlandı ve Kenya'ya kamplardaki tabii iki, ikiye katladı toplanan parayı ve Magaduş'ta, Magaduş'a ve Somali'nin kenarında, Kenya'nın kenarında bulunan e, mültecilere ve göç edenlere hizmetler gitti.
Hollanda hükümeti sahiplendi. Yani evet. Hollanda hükümetinin de sıcak yaklaşımı var öyleyse burada değil mi?
Tabii ki bizim ilişkilerimiz e, yani Hollanda hükümeti sivil toplumu ciddiye alıyor.
Yani bu bu güzel bir şey. Yani hani biz Hollanda'yı doğrusu böyle hani demek ki Avrupa'da belki de bu anlamda en iyi yaklaşan ülkelerden birisi.
Evet. Birçok ülke, yani modern devlet sivil toplumu ciddiye almak zorunda. Yani Türkiye de bunu yapmak zorunda ileride.
Evet. Aslında Türkiye'de yani eskisi gibi değil. Şu anda onu aştı, değişti.
Elbette değişmiş durumda.
Efendim on dakikamız kaldı. Mevlana'yı biraz konuştuk ama sizin etkinlikleriniz var Mevlana üzerinde çok fazla.
Tabii.
Biraz onlara da değinelim. Yani Hollanda'da yapmış olduğunuz etkinlikler var zannediyorum. Sadece Hollanda'yla mı sınırlı tutuyorsunuz?
Doğru.
Avrupa'nın çeşitli e, ülkelerde de yapıyor musunuz?
Kısaca anlatayım müsaade ederseniz.
Evet, lütfen buyurunuz.
Evet.
Hollanda'da Mevlana ve Konya eksenli etkinliklerimiz yaklaşık yirmi beş yıldır devam ediyor.
Evet.
Ee, işte Konya'ya yapacağımız ziyaretten dolayı bir
Bir şeyi itiraf edeyim mi efendim? Konya kriterleri derken bu arada ben de Sayın Ahmet Davutoğlu'nu düşünüyorum. Sayın Veyis Güngör diyorum ki ya Konya kriterleri aslında demek ki hem Ahmet Davutoğlu demek hem Veyis Güngör demek, öyle olunca <laughs> yani sadece Mesnevi'yle de o pınar bugün hala neşv-ü nema e, buluyor.
<laughs> estağfurullah. Buluyor tabii.
Yani bu hoş bir şey.
Evet, doğru.
Yani o, onu da söylemek lazım.
Eyvallah.
Lütfen buyurunuz, siz devam edin.
Eyvallah. Estağfurullah. Ee, yaklaşık yirmi beş yıldır Konya ve e, Mevlana eksenli etkinliklerimiz devam etmiş. Ee, toplam e, yapmış olduğumuz etkinlik yüz altmış beş tane.
yüz altmış beş tane, evet.
beş ayrı etkinlik yapılmış.
Hazreti Mevlana ile ilgili.
Mevlana ve Konya ile ilgili.
Evet.
Evet. Bunun otuz beş tanesi sadece iki bin yedi yılında yapılmış.
Evet.
İlk etkinliğimiz, ben öğrenciydim o zaman. Amsterdam Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Pedagoji bölümünde okuyordum.
Amsterdam Üniversitesi'nden mezunsunuz bu arada yani.
Tabii oradan mezunum, evet.
Evet. Siz <laughs> demek ki Hollanda'yı her şeyle çözdünüz yani.
<laughs> Estağfurullah.
<laughs> Lütfen buyurun.
Orada öğrenciyken e, henüz teşkilatımız falan yoktu, dernek yoktu, vakıf yoktu, öğrenci derneği hiç yoktu. Bir komite kurduk, üç beş arkadaş. E, bin dokuz yüz seksen yedi yılının yirmi Aralık Pazar günü Amsterdam'ın çok meşhur olan bir e, meydanı, Rembrandt e, meydanında e, öğrencilerin katıldığı birinci Hollanda Mevlana Sempozyumu yapmışız.
Evet. bin dokuz yüz seksen yedi.
Tam yirmi beş yıl önce. yedi. Evet. İşte oradan hareketle sayı, etkinliklerimizin sayısı çoğalmış, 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 çoğalmış ve bin dokuz yüz, özür dilerim, iki bin yedi yılına geldiğimizde e, Hollanda'da Mevlana artık tanınır hale gelmiş. Yani birçok e, gruplar tarafından ve iki bin yedi yılı da biliyorsunuz UNESCO tarafından dünyada e, Mevlana ve Hoşgörü yılı ilan edildi.
Dünyada Mevlana.
Biz bunu fırsat bildik. on dört on beş e, sivil toplum örgütü bir araya gelerek yıl boyu otuz beş ayrı etkinlik yaptık. Hemen tabii ilk ay, yani iki bin altının Aralık ayında Mevlana ve Rumi e, takvimi bastık.
otuz beş tane etkinlik.
On binlerce eve girdi e, takvimimiz ve her gün her ay o takvime bakarak Hazreti Pir'in işte orada düşüncelerine yer verildi ve yıl boyunca o takvimden insanlar Hazreti Mevlana'yı en azından hatırladılar. Hemen akabinde Ömer Tuğrul İnançer'in katıldığı bir Mevlana sohbetleri kursu açtık. Oradan otuz beş genç, otuz beş kırk genç bir hafta boyunca tabii bir, bir hafta boyunca bize ders verdi, sohbet etti tabii ki.
Ömer Bey katıldı mı birebir Tuğrul? Bravo, o da demek ki olaya <laughs> sahiplenmiş yani.
Tabii. Sahiplendi tabii ki, evet.
Daha sonra işte Konya'dan gelen semazenler ve belediye başkanımızın da katılımıyla Amsterdam'da Mevlana etkinliklerini başlattık ve Roterdam, Den Haag gibi merkezlerde de etkinliklerimiz devam etti. Yıl sonuna geldiğimizde otuz beş ayrı etkinlikle Hollandalıların tespitine göre beş buçuk milyon Hollandalı'ya ulaşmış olmuşuz. Olduk.
Beş buçuk milyon, üçte birine ulaştınız.
Milyon. Üçte birine ulaştık. Evet. Tabii bu arada Hollanda e, Devlet Televizyonu'nun üç ayrı kanalında yirmi yedi dakikalık Hazreti Pir'le ilgili belgeselimiz de yayınlandı. Hazırladık ve sunduk. Onlar da yayınladılar.
Hem de üç ayrı kanalda.
Üç ayrı kanalda. Evet, evet, Hollanda bir. Elimizde belgeleri hala var. Ve tabii yirmi, iki bin yedinin sonuna geldiğimizde önemli kararımız, biraz önce bahsettim. Mesnevi'nin Hollandaca tercümesi idi. O proje çıktı ve devam etti. Üç yıl sonra e, Mesnevi tamamen Hollandaca tercüme edildi. Basıldı. Geçtiğimiz e, aylarda on dokuz Şubat iki bin on ikide yine iki bin yedide kararı aldığımız salonda aynı insanları davet ederek işte o gün bir söz vermiştik ki o günün günün Adalet Bakanı da aramızdaydı. Ona da Mesnevi, İngilizce Mesnevi tercümesi vermiştik. Aynı salonda vermiş olduğumuz sözü, dört yıl önce vermiş olduğumuz sözü yerine getirdik diyerek insanlarımızı çağırdık. Size bu defa Hollandaca Mesnevi takdim ediyoruz, e, teklif ediyoruz ve sunuyoruz diyerek bir programla Hollandaca Mesnevi de tanıtmış olduk. Tabi bu arada e, Konya ve Mevlana, Mevlana etkinliklerimiz Hollanda'da Konya Kriterleri Projesi'yle yeni bir boyut kazandı.
Evet.
iki bin, evet, iki bin on bir yılını U E T D Hollanda'da Mevlana Konya e, yılı ilan etti ve bu çerçevede Hollanda Parlamentosu başta olmak üzere birçok merkezde Konya kriterleri sempozyumu ve çalıştayları yaptı.
Evrenselleşti aslında, değil mi?
En son e, Leiden Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde Konya kriterlerini tartıştık ve Konya kriterlerinin iki bin on ikideki ikinci tartışması da Selçuk Üniversitesi'nde oldu. Yani evet, üniversitesinde oldu.
Yani bir tarafta Hollanda'da oldu, bir tarafta Selçuk Üniversitesi'nde oldu.
Şimdi hedefimiz ve planlarımız Konya kriterlerinin Avrupa'nın muhtelif başkentleri, yani Frankfurt, Paris, Viyana, Kopenhag'ında Konya kriterlerini organize edeceğiz.
Evet.
Tabii ki sırada Roma'da var, Vatikan'da var. İtalyanlarla birlikte yapacağız. Dolayısıyla Konya kriterleri Avrupa'nın başkentlerinde tartışılmaya devam edecek.
Yani bizi heyecanlandırıyor inşallah.
Estağfurullah.
Yani bunu bütün içtenliğimle söylüyorum.
Sağ olun.
Yani şöyle ayağınız yere basıyor. Yani e, şey değil. Yani eminim ki siz Hollandacayı da biliyorsunuzdur. Yani o dili <laughs> orada oku, yani o insanlarla da çok rahat diyalog kuruyorsunuz.
Orada okuduk. Tabii.
E, bu, bu tarafta burayı da hiç ihmal etmeden devam ediyorsunuz.
İşin tabii işin esprisi şu, e, Hollandaca Mesnevi'yi e, tanıttığımız gün Hollanda e, kanaat önderler, Hollanda'dan akil adamlar bize geldiler ve e, Hollandaca Mesnevi'yi e, ulaşması gereken gruplara nasıl ulaştırabiliriz sorusunu sorarak yardım etmek istediklerini söylediler. dört beş kişi bunlar. Bunlar Hollanda'da çok tanınmış, hakikaten networkleri ciddi şekilde e, geniş olan, tabii konuştuğu an dinlenen isimler bunlar.
Geniş olan, evet.
Biz de bunun üzerine bir çalışma grubu oluşturarak e, ve yeni oluşan, yeni kurulan e, Hollanda, Konya ve Mevlana Dostları Derneği ile birlikte iki bin on beş yılına kadar, yani üç yıl boyunca Mesnevi'yi Hollanda'da nasıl tanıtabiliriz sorusunu sorarak yeni bir strateji geliştireceğiz ve önümüzdeki üç yılda Hollandaca Mesnevi çok geniş kitlelere ulaşacak.
Tanışıl, tanıtmış olacaksınız yani.
Olacağız, evet.
E, bu ancak takdir edilmesi gereken.
Eyvallah.
E, burada tabii Sayın Valimiz, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı, Sayın Rektörle görüşüyorsunuz zannediyorum.
Tabii görüşüyoruz zaman zaman.
Bilmiyorum, yaklaşımlarının ben çok olumlu olacağını düşünüyorum.
Doğru. Evet.
E, hükümetle görüşüyorsunuz herhalde. Nasıl yaklaşıyorlar?
Tabii ki Konya Kriterleri Projesi'ne başta Kültür Bakanlığımız ve Tanıtma Fonu ve Başbakanlık olmak üzere çok sıcak bakıyorlar. Bunun tüm Avrupa geneline, hatta sonra Balkanlara genişlemesini istiyorlar. Bu konuda çalışmalarımız devam edecek.
Bütün dünyaya açılacak bir kapı keşfetmişsiniz, onu söyleyeyim.
<laughs>
Yani Aziz Mahmud Hüdayi ve Hazreti Mevlana'nın himmetiyle devam ediyor yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Efendim, ayakları oraya basıyor yani. Onu net bir şekilde görebiliyoruz.
İnşallah, inşallah.
Efendim artık son iki dakikadayız. Ee, burada e, herhalde önümüzü artık. E, bir de ben şeyi unutmadan onu sorayım. Avrupa Demokratlar Birliği, e, U H T D değil mi?
Tabii. U E T D. Hı hı, evet.
Bu Türkler tarafından kurulmuş bir örgüt müdür? Nedir efendim?
Tabii ki genel merkezi Köln'de olan, tabii, tabii, tabii.
Köln'de, Almanya'da.
Başbakanımızın da zaman zaman destek verdiği ve böyle bir örgütün ve teşkilatın Türk insanı için kurulması gerektiğini dile getirdiği bir sivil toplum, hayır, lobi e, hareketi, lobi derneği olarak söyleyebiliriz ve öncelikli amacı da oradaki Türklerin siyasi katılımlarına katkıda bulunmak.
Sivil, evet. Stratejik araştırma şey mi yani yok? Lobi, lobi faaliyeti yapıyor.
Yani siyasi taleplerinin gündeme getirilmesi.
Başbakan bu konuyu çok önemsiyor ve e, sahip çıkıyor gibi görüyoruz buradan.
Tabii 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 Başbakan sürekli Avrupa'nın muhtelif merkezlerinde yapmış olduğu konuşmalarda bu ülkenin vatandaşı gibi olmamızı ve bu ülkenin vatandaşı gibi sorumluluk üstlenmemizi bize öğüt veriyor.
Bilmiyorum.
Evet. Kaç ülkede örgütlenmiş durumda?
Şu anda Almanya'dan başlayan e, U E T D hareketi e, Belçika, Fransa, e, Lond, İngiltere, e, Hollanda, Fransa olmak üzere Lüksemburg, İsveç ve e, hemen hemen Avrupa'nın, yani Türk insan İtalya'da yok henüz.
O neredeyse Avrupa'nın tamamı yani. İtalya'da var mı? Or ve İspanya. Orada zaten herhalde bizim e, çok fazla yok.
Diaspora orada çok olmadığı için şu anda Türklerin yoğun olduğu merkezlerde
Bütün İtalyanlar Türk zaten. <laughs> Tabii tamamen şaka yapıyoruz.
e,
Yani şöyle yani zaten İtalya ile hakikaten çok iyi bir ilişkisi var Türkiye'nin şu anda.
diyalogumuz var tabii.
Hatta geçen bir <clears throat> makale okumuştum. Akdeniz'de kıskandıran e, stratejik ilişki diye.
İlişki diye doğrudur.
Yani e, İtalya ile Türkiye'nin şu anda zaten üst düzeyde bir diyaloğu var. Efendim çok teşekkür ediyorum. Bizi kırmadınız. Yoğun temponuz içerisinde e, programımıza konuk oldunuz.
Estağfurullah.
Bilmiyorum bundan sonra bizlerin de yapabilecekleri bir şeyler olur mu ama
Estağfurullah. Tabii biz bir haftadır Konya merkezi Karaman, işte Çatalhöyük, Akşehir, Akören gibi merkezlerde gezerek programlar yaptık. Tabii bu gezimiz ve ziyaretlerimiz esnasında çok yeni projeler ortaya çıktı. Önümüzdeki dönemde tabii bunu basın mensubu olarak e, takip etmeye devam edeceksiniz. E, Bu Konya ile Avrupa'daki sivil toplum örgütlerinin ortak çalışması da olabilir. Ama şuradan e, bir müjde vereyim tabii, özellikle Akşehir'e. Akşehir'de bizi çok e, olağanüstü bir şekilde karşıladılar Sayın Belediye Başkanı, Kaymakamı.
belediye başkanı hakikaten çok dinamik yani onu belirteyim.
Evet, buradan hepsine teşekkür ediyorum. Mehter e, takımıyla karşıladılar.
Öyle mi?
Yarenler gecesiyle e, bizi uğurladılar ve iki arkadaşımıza da e, işte yarenlerin gelenek gereği de dayak da attılar. <laughs> Ama e, çok duygulandık tabii Akşehir gezimizde. Karaman'da da öyle tabii ki. Ama Akşehir e, Belediyesi'ne vermiş olduğumuz bir sözü ben buradan da ifade edeyim. Akşehir ile Hollanda arasında ciddi bir ilişki var.
Evet.
Yani orada Roterdam merkezli Mozaik Vakfımızın Başkanı Ali İhsan Ünal Bey'in özel gayretleriyle e, Akşehir Hollanda arasında ciddi bir ilişkiler hattı kurulmuş. Bunu gittiğimizde de gördük ve bu ilişkilerden hareketle belediye başkanımızdan bir e, toprak tahsis edilmesi ve oraya Hollanda'nın sembol olan e, yel değirmenini yaptırmak e, istiyoruz. Oraya Hollanda'nın sembolü olan yel değirmeni yaptıracağız. Buradan da seyircilerimize bu müjdeyi vermiş olalım.
Evet, Hollanda'dan da bir yer alıp aslında bir Nasrettin Hoca'nın <laughs> var mı?
Var tabii. Tabii tabii tabii.
<clears throat> Ne kadar <laughs> Ali İhsan Bey.
Alisan, Alisan Bey'in dört yıldır beş yıldır e, Roterdam merkezli yapmış olduğu Hollanda Nasrettin Hoca festivalleri var.
Oo, fevkalade yani.
Tabii ki Nasrettin Hoca eş, yani merkep üzerinde hocanın bir heykelinin de Roterdam'a e, yapılma projesi de gündemde.
Evet, yani ben tabii kutluyorum sizi. Ali İhsan Bey de bugün programımıza da gelecekti herhalde ama gelemedi.
Estağfurullah. Evet, maalesef gelemedi.
Sizi kutluyorum e, Veyis Bey.
Evet. Teşekkür ediyorum.
Bütün içtenliğimle, samimiyetimle kutluyorum.
Allah razı olsun.
Allah yardımcınız olsun, önünüzü açık etsin diyorum.
Amin. Eyvallah.
Çünkü ayağınız çok yere basıyor.
Estağfurullah.
Yani e, hani background'u denir ya, e, feedback'i veya çok sağlam duruyor.
Estağfurullah.
İnşallah bu önünüze açık olmasını, oradaki hem e, bizim hemşehrilerimiz, kardeşlerimiz, e, bütün vatandaşlarımız için de hayırlı bir neticenin oluşmasına vesile olur diyorum.
İnşallah. İnşallah. Ümit ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum katılımınız için ve çalışmalarınızın başarılarının devamını diliyorum efendim.
Kolay gelsin. Sağ olun. Ben de teşekkür ediyorum. Eyvallah. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Evet sevgili seyirciler, böylece programımızı bitirdik. Sayın Veyis Güngör Bey, Siyasi Katılım e, kitabının da yazarı aynı zamanda. Kendilerini kutluyoruz. Konya kriterleri görüyorsunuz. Sayın Ahmet Davutoğlu ile bir taraftan farklı bir dünyada kendisini gösterirken bir taraftan da Veyis Güngör Beyefendi gibi insanlarımız Avrupa'da farklı bir neşv-ü nema bulduruyorlar. <clears throat> Hazreti Pir'den gelen o e, ne diyelim efendim kaynak böylece devam etmiş oluyor. Kendilerini kutluyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. E, ve Konya kriterlerini önümüzdeki günlerde daha fazla anlayabilmek gerektiğini düşünüyoruz. İnşallah bütün dünya anlar. Veyis Bey'e tekrar teşekkür ediyorum. Yayında yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Pazartesi aynı saatlerde görüşebilmeyi diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Güzel bir hafta sonu geçirmenizi diliyoruz. Hoşça kalınız.